Evet arkadaşlar, bugün sizlere omega güzel bir mod göstereceğim. Sonra nasıl yükleneceği göstereceğim bu sefer vallahi. <clears throat> Bir de Minecraft'ımı sildim ve geri yükledim. Her girdiğimde böyle yapıyor. Kaynak paketleri yükleniyor. Bu işlem biraz sürebilir. 1.21 120 sürümü. Tamam. Çok güzel bir Attack on Titan şeysi modu. Çok güzel ama öyle böyle. Ama biraz pahalı. 150. 150 elmas. Elmas dediğimde uygulamadaki elmas ha. Ha. Uygulamanın parası. Creeper'lar en kolay elde edilebilir barut kaynağıdır. Hayvanlara iyi davranın. Gerçek hayatta olan. Ay bozulmuş. Aa. Dur öldüreyim kendimi. Herkes öldü. Ben öleceksem herkes ölecektir. Adamım. İstediğiniz her şeye dönüşebiliyorsunuz. Dur o bozuldu bozuldu. Şimdi ben ne olmak istiyorum? Chestman'ı sırgan otu olayım. Ay, sırgan otu olayım, evet. Sırgan otu. Ha, bunu. Neyse bu kalmış. Şu anda hızlıyız. Duman çıkarıyor vurduğunda. Niye vurduğunda duman çıkartıyor? Özel gücü duman. Chestman'ı. Şimdi ise Armored.
Lan bozuldu. Bozuldu boz. Chest menu. Chest menu. Hı. Şimdi bir de Attack on Titan modunu yaratıcılık modunda göstereyim. Şimdi yaratıcılığa geçelim, gösterelim neler var falan filan. İşte. Şimdi hepsini şuradan at. Şimdi şunu alıyorsunuz, hayatta kalma modunda da oluyor tabi. Ve böyle elbiseniz olabiliyor. Kılıçlar falan diyorsanız da gelin. Nerede kılıcımız? Kılıcımız mı? Kılıç yok. Hii, kılıcımız nerede lan? Kılıcım nerede? Burada yaratıklar var. Bu başka bir tane mod. Yanlışlıkla denediğim bir mod. Kötü bir tane mod. Modların mod değil. Heh, burada şapalara gelmiş. Heh, burada. Front, left, right. Front. Oh, oh, oh. Havalı yürüyüş hareketleri. Hadi git. Sana git. Sonsuza kadar gidiyor galiba. OTM evet. Bozuk versiyon. Bu ihale, bu kötü. Aradaki fark medya fark. Şimdi böyle iğneyi enjekte ediyorsun. Sonra birisini yiyor. Bu yaratık ye hadi. Heh, şimdi özellikler geldi.
Yumruk gücü. Lan sen nasıl beni yutmaya hakaret edersin? Bizi yutan da öldü. Siyah olana vurulmuyor. Basılı tuttuğunuzda da böyle. Özel güçlere. Bayılmasanıza ya. Hepinizi öldüreceğim. Şimdi chest menü. Nerede? Jav. Jav deyince buna dönüş. Maymun adam. Fa, fa, fa. İyi, iyi. Taş fırlatana da dönüşebiliyorsunuz. Dönüştü. Takıldı. Takıldı, takıldı, takıldı. Gel. Doğru yatacaktaydım. Evet. Hayatta kalma hayat. Bir de geri insana dönüşmek biraz zor. Birisinin sizi öldürmesi lazım. Şimdi chest menü Warmer. Güzel Warmer ha. Al bunu. Bakalım neye dönüşeceğiz. Ye hadi. Neredesiniz lan? Gelin bunun içine girin. Bakın içinde çok güzel yemekler var. Oo. Bir de direkt bunun yanına gitmeyin ha görürseniz. Hayatta kalmadı. Yanına giderseniz sizi öldürüyor. Çiğniyor. Şu anda biz midesindeyiz. Çiğnenmemiş şekilde. Hadi koyun falan yaşıyor bak. Geri dönüyor resmen.
Tamam git. Oh. Al git git istediğin yere. Öl. Ha, içinde dönüşüyorum al. Senin yüzünden gebek. Gebeye. Ha, sonunda chest menü. Şimdi Beast. Heh. Dönüşüp duruyorum. Bunun çok güzel özellikleri var. Neyse kalsın. Taş fırlatıyor. Bombalar falan filan. Neyse böyle bir mod. Böyle vurabiliriz. Modda tam bu kadar şey var. Bir de Eren'inkini göstermedim değil mi? Ay bu değil. Transfer. Ha? Heh, şimdi oldu galiba. Ha? Ben bir yapıp geliyorum. Evet, sonunda yaptım. Normal dokununca böyle, basılı tutunca tipsiz maymuna dönüşüyor ve öndeki canlıyı dövüyor. Ve denemediğimiz son bir şey kaldı, onu da yapıp geliyorum. Yani belki yaparım böyle. Farmer. Heh, yaptım. Önceden belki göstermişimdir ama bilmiyorum işte. Kill A E. Aha, önünde de dönüşecek kişi. Bunun çok güzel bir özelliği var diğerlerinden başka. Sen arkadaşımı nasıl yersin ha? Şimdi de ölelim.
Şimdi de kendime hazır. Şimdi de hadi geçelim. Bye bye. Şimdi geçen size yüklettiğim Craft Addons'u giriyorsunuz. Yine kardeşim sordu. Şu yazma yerine hatta gösterebilirim galiba. Evet. Tümünü gör. Eklenti. Bakın. Ataç 10 yazacaksınız. Eklentiye tıklayacaksınız. Bunu yükleyeceksiniz. 150 elmas. Çok az yani. Çok az. Videomuz bu kadardı. Burada bir sürü korku modu var. İsterseniz yüklersiniz. Eğer geçen yükletmemişsem buraya giriyorsunuz, Play Store'ya. Buraya diyorum ben. Oyunlar, uygulamalar. <laughs> Sen de kimsin? Bu da ne? Netflix'in şey hali. Neyse, buraya Craft Addons yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Sonra bunu indiriyorsunuz. Güncelleyeyim. Sürekli güncelleme geliyor. Şimdilik bye bye.